Acaba biz neredeyiz? Bakın bakalım burası neresi? Kimse yok bugün. O kadar normalde kalabalık olan AVM bugün çok az kişiyle dolu seçimlerden dolayı. Dur Arya'cığım, baba seni alacak.
56 %40.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi Hupa Lupa'ya gidiyoruz bugün. AVM normalde tıklım tıkış olurken bugün seçimlerden dolayı çok az insan var burada ve biz de bugün bunu fırsat bilerekten çocuklarla eğlenmeye geldik. Metropol Alışveriş Merkezi'ndeyiz şu anda. Keşke kameramı alsaydım aşkım ya. Keşke GoPro'yu alsaydık. Güzel bir çekim yapardık. Nereye gidelim önce?
Bunları kazanarak alıyorsun Arya, bak bu konuda bir daha ağlama. Bunları vermiyorum.
Hadi nereye gitmek istersiniz? Önce oraya gideceğiz. Tamam mı Arya? Tamam mı?
Tamam.
Gördüm. Hadi gel şuraya bir bakalım önce. Barın oraya tırmanmak istiyordu.
Anne delireceğim, burada da mı boy?
İstiyor musun oraya girmeyi?
Evet. Anne delireceğim, burada da mı boy? Viyaland'da da boy, burada da
Hayır, boy, seni oraya alıyorlar. Gel geçelim.
Dur dur.
Kart getirmedin mi? Tamam. Gel kart alalım önce. Kartımızı alalım. Ay sen ne tatlı olmuşsun bugün öyle. Gel kartımızı alalım anneciğim.
Ben bunları biliyorum. Bunlar tavşan.
Bunlara da binelim. Hepsine binelim, tamam mı?
Binmek istiyorum ben.
Kart alalım. Kartımızı evde bırakmışız anneciğim. Kartımızı alalım. Bakın burası Hupa Lupa gördüğünüz gibi. Burada çocuklarınız doya doya eğlenebilir. Arkadaşlar şurada bir oyun alanı var. Şimdi çocuklar buraya girecek. Yaklaşık bir saat boyunca burada oynayacaklar. Burada tırmanma alanı var. Gerçekten burası çok yoğun ve dolu olurdu normalde. Buraya sıraya girerdik ama şu anda şu kadarcık sıra var. Biz de bunu bildiğimiz için bugünü seçtik özellikle. Şimdi oyun alanı da çekeceğim sizlere. Buraya geldiğinizde bakın. Şu oyun alanını özellikle çok seviyorlar. Trambolin, kaydıraklar, her şey mevcut. Yani kocaman bir alan, iki katlı bir alan.
Bakın burası da tırmanma alanı. Minik tırmanıcılar burada tırmanıyorlar. Kolay gelsin. Kolay gelsin dedim. Artık yorulmuşlar. <laughs> Aa, şurada da varmış bir şeyler. Bu yoktu geçen hafta geldiğimizde. Böyle bir alan arkadaşlar. Lupa lupa. Ne olmuştu orada sana?
Kırmızı olmuş.
Hayır, burada şey takmıyorlar. Kask takmıyorlar. Hupa Lupa'da kask yok. O yüzden bir şey olmaz. Kafana bir sıkıntı olmaz, tamam mı?
Ben ama o şeyi istiyorum.
Şurada salıncak var senin için. Çok eğlenceli. İster misin? Tamam. Yuhuu.
Ama o daha
Şimdi baban bileti alsın. Karta para doldursun. Ondan sonra eğlence başlasın. Tamam mı anneciğim? Huu. Tamam mı? Önce buraya aşkım, sıra yokken. Hadi sıkılıyorsunuz farkındayım ama birazdan eğlence başlayacak. Efendim? <laughs> Babamız gitti alışveriş. Hadi önce şu salıncaklara binelim. Büyük Luna Parklarda oluyor ya. Tamam gel buradan başlayacağız. O değil anneciğim, o değil. Oğlum o değil, şuna bineceğiz. <laughs> Ona binmeyeceksin, gel. Scooter da elimde kaldı. Babanı keşke dinleseydim. Böyle her gün bunu taşımak zorundayım. Değil mi Arya'cığım? Hadi gel sıramıza geçelim. O değil anneciğim. Gel şuna geçeceğiz şimdi. Bostancı Alışveriş Merkezi'nde, pardon Bostancı Luna Park'ta. Arya bunlara binmek istiyordu. Tabii ki ona uygun olmadığı için şimdi ona uygun olanı bulduk. Birazdan sıramız gelince bineceğiz. Sıramızı bekliyoruz. Sonra da neye gideceğiz? Şu tavşan oyununa mı Arya? Belki ayıcık kazanırsın orada. Hı? Sen de kazanabilirsin.
Anne bitti.
Ha, sıra geldi. Hadi geçelim. Teşekkürler.
Arya hazır mısın? Hazır mısın? Bay bay. Bay bay. Sana da bay bay. <laughs>
Gidiyorum.
Hadi bakalım uçuşa hazır mısınız? Bir. Abi uçur onları, hızlı yapsana biraz. <laughs> Ay. <laughs> Tostladın. <laughs> Barın rahat bırak çocuğu. Allah aşkına evde rahat bırakmıyorsun. Bari şurada rahat bırak oğlum. Oğlum. Rahat dursana çocuğum. <laughs> Rahat dur oğlum. <laughs> Şurada bile rahat yok, yemin ediyorum. Barış sen niye hemen arkasına bindin acaba? Şu kadar boş yer varken niye arkasına bindin şu kızın? <laughs> Çocuğum düzgün binsene şuna. Yavrum düzgün otursana şurada yavrum. Barın. Barıncığım akıllı ol oğlum. Sana diyorum eş. Akıllı dursana çocuğum. Barın seni yakalarım. Barın seni yakalarım. <laughs> Göklerde kartal gibiydim. Nereli olabilirdi az önceki çocuk? O diyor finish, o da diyor no no, binin binin binin. Hadi binin. Aynen. Yapacak bir şey yok canım. Hadi hazır mısınız? Ablası bir güzel dezenfekte et de hastalık kapmasınlar burada.
Hupa Lupa.
Oldu mu?
Bana rahatsız etme, tamam mı anneciğim? Hazırız. Şimdi birebir bu oyunun içindeler. Bakalım tepkileri ne olacak? Şu an çok tepkisizler. Bakın şu an hiçbir tepki yok. Hala tepki yok. <laughs> Ariye'ye bak nasıl kamerasını tutuyor. Evet, bitti. Ablası hiç tepki vermediler ya. <laughs> Değil mi? Kolay gelsin bu arada. Bugün normaldekinden daha bir az kişi var gibi sanki, değil mi? Normalde çok yoğun oluyordu. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederiz.
Anne, babam ne zaman
Baban alışverişe gitti. Şimdi biz eğlenmeye devam edeceğiz.
Ben o şeye girmek
Hadi geçin. Abisi hangisini istiyorlar? Bir bak bakalım sana zahmet. Şimdi tırmanış alanındayız. Şimdi bir yerde daha vardı böyle bir yer. Orada kask takıyorlardı. Çok terliyordu çocuklar. En iyisi Hupa Lupa'daki. Burada kask takmadan özgürce tırmanış yapabiliyorlar. Harikasın Arya. Tırman. En yükseğe tırman. <laughs> Tamam, ben başlattım.
Çok güzeldi.
Babanla mı video çekiyor?
Anne, düğmeye kadar bastım.